Dediğim gibi ikinci grup üçgende, birinci grup şeyde kuru kafada, diğer herkes şeyde.
Mililer kuru kafada.
Ne ya ikinci grup yıldızda.
Sarıda.
Tamam.
İkinci grup sarıda.
Ya sarı, yeşil, beyaz diye söyle.
Ben yine karıştırdım ortalığı, mahvettim.
Evet.
Ya
Birinci grup beyazda,
Grup
Renk söylemeyin abi.
ikinci grup
Renk söylemeyin.
İşaret söylerseniz.
Renk söylemeyeceksin kanka.
Kuru kafa, yıldız, üçgen
Aynen.
diye söylersek.
İkinci grup yıldızda, diğerleri üçgende takılıyor.
İkinci grup üçgende, geriye kalan.
Hayır kankacığım bak beni dinler misin?
Hayır.
Hadi.
İkinci grup yıldızda kardeşim.
Abi
Birinci grup kuru kafada. İkinci grup yıldızda. Diğer herkes yeşilde. Şeyde yani üçgende.
Evet.
Üçgende.
Üçgende.
Heh.
Okey.
Bir de 5 saniye kala roglar şey açarsa oraya yaklaşalım.
Let's go.
Zımbırtı. Evet.
Çok önemli değil. Hemen şey yapmamıza gerek yok.
6 saniye var.
Yerleşelim.
BL'yi tabii ki de kullanmıyorum.
Mayazmayı alanlara bak soğak.
Bana attı.
Mayazmayı alanlara soğak. Abi ayrılma. Çok ayrılma.
Evet. Üçünü de bu gruptakiler attı kardeşim. Ne diyorsun bu işe?
Volatile'lar uzak dursun.
Tamam kanka burada gireceğiz. Soğak yapacağız. Bak volatile'lar da şey oldu.
Şu kafasında şeyler çıkanları da söyledim mi? Aynı alanda olmaması gerekiyor.
Evet.
Yoksa wipe oluyor. Tamam, ben unutmuşum.
Evet. Bu mayazmaların birbirine değmemesi lazım. Tamam.
Yazmalı.
Mayazmalar dağıldı. Mayazmayı alan çıkmasın. Bak böyle.
Ya bana mı denk geldi ya?
Oo, burada ayrılacağız.
Aa, burada ayrılmamız
Spread ayrıl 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 ayrıl.
Ayrıl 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 ayrıl.
Çok iyi. Tekrar mayazmalara koşalım. Volatile'ları alanlar sağa sola. Sağa sola dağıl.
No.
Mayazmalara git.
CR'yi hemen kullanmayayım değil mi? Bekleyeyim.
Bu arada mililer yanlış yerde duruyorsunuz.
Bende var bir tane.
Boss'un sol arka ayağında durun.
Bacağın bakıyor.
Aynen.
Şeyde durmayalım. Arka tarafına doğru ayrıl.
Ayrılın, dağılın. Herkes dağılsın. Çok iyi.
Soğuk atmıyor.
Mayazmalara soğak. Mehmet kaç, Mehmet gel.
Şey heroic topları heroic de atıyor galiba ya. Ne diyorsun Burak?
Kanka sanırım. Volatile'ları alanlar dışarı.
Toplar atacak.
Volatile'ları alanlar dışarı. Zeynep ne yaptın?
Evet bu ben öldüm mesela.
Konsüm uzaklaşın.
Bundan çıkıyorum.
Aa, kaç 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 kaç.
Hızlıca
Kapıları kullanabilir.
Basın.
kaç.
Mobilitenizi basın. Kaçın.
Ben buraya trunk bastım bu arada.
Tamam.
İmdat.
Tamam devam. Soğaklayın. Tek kalmasınlar. Ben Maybelline'i soğaklıyorum.
Gideyim ben de.
Ayrılın. Soğak.
CR var mı ya?
Yok kanka işte.
Ayrıl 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 dağılın, herkes dağılsın.
Bir beklemen lazım.
Soğaklara devam.
Ben öleceğim galiba.
Mayazma bende.
Mayazmalar değişti. Tufan abi mayazma aldın, adamların içine gidiyorsun. Geri çıkın abi, iç içe durmayın mayazmalar.
Öldüm ben abi.
Mayazma dedikleri şu yuvarlak şeyler var ya, çember şeklinde olanlar. Mayazma o.
Tufan abi burada durmayacaksın. Gel abi. Bak burada durmak yanlış.
Cere var satabilir misin?
Boss'un en arkasında durmamız lazım. Tamam ben Zeynep'im. Ayrılın abi. Ayrılın. İç içe durmayın. Tamam mayazma. Gel buraya kız.
Leech alanlarda mayazmaların içine girsinler.
Buraya bir kişi daha gelmesi gerekiyor bence.
Zeynep eriyor evet.
Açık.
Kaç.
Consume uzaklaşın.
Abi.
Kaçın boss'tan.
Zeynep buraya ufak cooldown'unu açabilirsin. İstersen.
Tamam.
Abi çok soğukluyorum. Mayazmalar iç içe duruyorsunuz.
Mayazmalar çok iç içe duruyor.
Bir manaya ihtiyacım olabilir.
Benim hizamdan ayrıl...
Ha, bu.
Öyle olmuyor işte. Sen de ayrılman lazım.
Senin ayrılman lazım.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Herkes çok dağınık. Ben nereye
Sen ayrıl, sen ayrıl,
Evet şu an
kaçabilirim ki?
sen ayrıl, yapman gerekeni yap, dağılan arkanda öl.
raid aşırı dağınık oynuyor.
Hayır, çok dağınıksınız. Onu demek istiyorum. Yani 500 tane adam var her sırada. Ben nereye kaçabilirim?
Bu arada çok kompozisyonum
Haklı.
Benim boşun önüne geçmem lazım.
çok dağılıyor. Ben de izliyorum, takip ediyorum da.
Dal dal.
Yani hareket etmemeniz gereken yerlerde çok hareket ediyorsunuz.
Ayrılın.
Abi fight'a devam edebilir miyiz ya?
Kanka evet.
Bir ölenler bir sessiz olabilirse.
First try kanka. Olur yani.
Ben bir şey demedim zaten ben de. Mevzuyu anlatıyorum. Germeyin adam.
Orada eriyen birileri var.
<clears throat>
Ayrılın abi.
Birinin benimle suak yapması gerekiyor yalnız. Öleceğim yoksa.
Buraya gelecek kimse var mı Leech için?
Tufan abi kal. Kal abi.
<laughs> Ama nereye gitsin ki?
Yürü.
Kapıları kullanabilirsiniz.
Ozan hemen suya girin.
Ben Salvation'ı basıyorum buraya.
Volatile'lar. Güzel.
Ha, Burak.
Evet, geldim.
Bana alabilir miyim varsa?
Attım.
Thank you.
Bir kişinin daha girmesi lazım Burak buraya, yoksa ben öleceğim.
Bir kişi daha gelsin. De şu an ayrılın, şu an ayrılın.
Geldi zaten, tamam.
Bende var, bana gelmeniz lazım.
Geliyorum.
Var beyler.
Şaka maka kestik ha.
Dur, dur Mert, dur.
Eyvallah abi. Her şey benim üstümde.
Ya. Gittim anam. Manaya oturuyorum.
Şu ayrılın.
Tutar mısınız lütfen? Yaktın beni, yaktın.
Canlara bak.
Kezo kaç.
Kaçın.
Kalkma Barış. Feyz'den sonra kalk.
Pardon Mertcan.
Abi ben agro olayını zaten çözemedim. Debuff falan vermiyor üstümüze.
Aynen vermiyor. Ben de DBM'e göre.
Sana vurma değil mi o Mert? Kaçmaya çalıştım ama.
Barış biraz burada dur da Suak'a yardım edeyim.
Ayrılın abi. Dağılın. Gel abi gel.
Lütfen chest'imi ver.
Yüklenebiliriz.
Yükle yükle.
Evet.
Ben buna tek atacağımızı hiç düşünmemiştim bu arada.
Ben de düşünmemiştim.
First try'da yalnız helal olsun hakikaten.
Helal.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ben demedim mi?
Vallahi demiştin abi, haklıymışsın.
O kadar ya.
Ben silahımı almaya gidiyorum.
Oo, hayırlı olsun.
GG.
İyi, hayırlı olsun. Güzel.
Sonunda bildim. Direkt aldınız değil mi silahı? Bir şey istemiyor başka.
Yok, hiçbir şey istemiyor ya.
Yok, başka bir şey istemiyor.
Gidiyorum. Bir Oribos portalı alabilir miyim?
Evet, Anima verdi.
Anima ye.
Oley.
Bir Oribos portalı alabilir miyim?
Diyorum ben.
Buradan yukarı çıkacağız bu arada.
Neredesin abi?
Arkadaşlar geri geri.
Beni kız şeyde.
Geri gelin, geri gelin. Buradan yukarı çıkacağız.
Ha buldum. Beni çekersiniz. Sayonara.